Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, ben Kaya Akademi'de Ahmet Talha Kaya. sekizinci sınıf videoları gelecek. İlk olarak görsel grafik tablo okumadan e, nasıl çözülür ondan bahsedeceğim. Öncelikle e, diyorsanız bir soruyu okuy- okuyalım. Bu görselden söz konusu bisiklet turu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenemez? E, bu arada ben sekizinci sınıf e, kanalıyım. Yani sekizinci sınıf videolar açacağım. Bu elimdeki kaynakta şöyle Formula bir L G S Türkçe size de öneririm. Bayağı iyi. Şu anda son viraj yayınlarından. Evet, e, kesin olarak söylenemez arkadaşlar. Burayı altını çizin. Tur Alanya İstanbul arasında gerçek gerçekleştirilecektir. Bakın arkadaşlar, birinci etap Alanya, Al-, e, Alanya'da Antalya, Antalya'da Elmalı, Fethiye, Marmaris, Marmaris, Turgut Reis, Bodrum Kuşadası, Kuşadası İzmir, İstanbul, Avrupa'dan Asya'ya. Arkadaşlar bu Alanya'dan başlamış İstanbul'a, bu doğru. Yedinci etaptan sekizinci etaba geçiş bisikletle yapılmayacaktır. yedi, Kuşadası yedi. Ee, bu da sonra da İstanbul, Avrupa'dan Asya. Arkadaşlar yedide bakın, yedi burada. Burada bir uçak simgesi var. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Bisikletle yapılmayacaktır. Bu da doğru. Turun en uzun etabı Bodrum Kuş, Kuşadası'dır. Bodrum Kuşadası, burada kilometrelere bir bakalım arkadaşlar. Tam okunmuyor herhalde. Evet, yüz yirmi bir, yüz yirmi dört, yüz yetmiş dokuz, yüz yetmiş sekiz, yüz otuz iki, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz otuz beş. Burada en uzun zaten göze çarpıyor Bodrum Kuşadası arası. Bisiklet turu İstanbul'un Avrupa yakasında son bulacaktır. Avrupa'dan Asya'ya demiş. Yani Asya'da son bulacaktır. Bu yanlış ve deniz. Zaten.